Bu hastalar endoskopik işlem, endoskopik rezeksiyon işlemleri bittikten hemen sonra eğer bu işlemi derin bir anestezi işlemi olarak yapmışsak anestezinin etkisi yaklaşık bir yarım saat içerisinde ortadan kalkıp hasta uyanıyor. Uyanıp kendine geldiğinden sonra yaklaşık bir 2 saat sonra, maksimal 4 saat sonra bu hasta oral alımına, yani su içmesine yaptığımız işlemin yerine bağlı olmak kaydıyla izin veriyoruz. Ve o gün eğer sabah yapmışsak akşam bu hastaya sulu rejim olarak belirttiğimiz gıda alımına izin veriyoruz. Çoğu zaman hastalarımızı aynı gün taburcu ediyoruz. Hastanede yatışına dahi gerek olmadan. Ancak bazen lezyonun yerleşim yeri, işlemin zorluğu ve lezyonun büyüklüğüne bağlı olarak veya işlemin kendi içerisindeki gelişmiş küçük komplikasyonlara bağlı olarak bazen hastaları aynı gün hastanede tuttuğumuzda oluyor. Ama bu tamamen lezyona bağlı, hastanın eşlik eden hastalıklarına bağlı, hastanın kan sulandırıcı ilaç olarak bildiğimiz antikoagülan ilaç kullanıp kullanmamasına bağlı olarak değişen bir durumda karar veriyoruz. Ama hasta uyandığı an hiçbir kesi olmadan normal hayatını sürdürebilecek bir pozisyona gelmiş oluyor.